Vardiyasında son bir tane seansımız kaldı. 20. gündeyiz. Düşündüğümden çok daha zorlayıcı geçti. Tabii ki tahminlerim içerisinde kendimin manipüle olması kesinlikle yoktu. Ama ilerler belki bir şeyler şiddetli olur, temas olabilir falan gibi düşünüyordum ama daha ileri boyutta bir şeyle karşılaştım. Ne yaşadığımı da iyi değerlendirebilmek adına kendim için de kendi hissettiklerimin notlarını da aldım. Bunu neden yapıyorum? Çünkü canlı yayında buluşacağız ve Mezarlık Vardiyası'ndaki ilk canlı yayında bunları konuşacağız. Şimdi 20. günün özelliği olarak aslında bir sonuca varabilmeyi umut ediyorum. Aslında ilk günden beri umut ediyorum ama artık sona geldikçe insan iletişiminin çok daha net olmasını arzu ediyor. Ben de bugünkü iletişimin en az dünkü kadar net olacağını düşünüyorum. Dünü izleyen, yani 19. gün seansını izleyen açıkça hedefin ben olduğumu anlayabilir diye düşünüyorum. Tekrar çağrı yapmak istiyorum. 20. günde Fatih Aydın seansı için davet başlatmak istiyorum. Fatih Aydın'ın yaşam enerjisini kim sonlandırdı demek istiyorum şu an. Bir yerden bir yer açık kaldığı için cereyan yaptı herhalde. Fırtına da çıkmak üzere açıkçası ve hava şartları da çok iyi değil buralarda. Bilmiyorum şu an. Bu sesler kesilmeden de odaklanamayacağım herhalde. Tekrar bekleyelim. Evet, odada bir ginepik var. Kedi değil, köpek değil, ginepik. Google herkese yardımcı oluyor. Siz de arayabilirsiniz. Ginepik yazarsınız ve karşınıza bu hayvan ve özellikleri çıkabilir. Okuduğum yorumlarda gerçekten çok etkileniyorum. Hepinize tek tek cevap vermek istiyorum ama bazen bazı verdiğim cevaplar kırıcı olur mu diye düşünüyorum. Ginepik olduğunu söylememe rağmen köpekli yerde bunun yapılmayacağını, köpek giren yere melek girmeyeceğini, kedi olsa daha iyi olacağını falan yazıyorlar. Fatih Aydın için davet başlatmak istiyorum. Fatih Aydın'ın yaşam enerjisini kim sonlandırdı?
Ve
Davet etme.
Davet etme Fatih. Böyle anladım. Tekrar başa sarmayacağım. Siz evinizde sarabilirsiniz. İletişim dünle aynı. Kaldığı yerden devam ediyor. Sohbet gibi benimle. Ama bu hoş bir şey değil tabii ki. Fatih Aydın'ın yaşam enerjisini kim sonlandırdı?
Kura.
Bu duyduklarım Rabia Aydın'ın sesi mi?
Değil.
Bunlar Fatih Aydın'ın son duyduğu sözler mi? Fatih annesinin yasak ilişkilerini öğrendiği için mi öldürüldü? Benim adım Berrak. Daha önce benim kim olduğumu sormuştun. Ben Fatih Aydın'ın başına gelenleri öğrenmek için seans yapıyorum. Sen kimsin?
Öz.
Fatih Aydın'ın son nefesini verdiği yer neresi?
Seviyoruz. Ve 10
Fatih Aydın hangi tarihte öldürüldü?
Tuğla.
Fatih Aydın'ın annesi onun başına gelenleri biliyor mu? Babası onun başına gelenleri biliyor mu? Fatih Aydın kayıp mı? Bu bir cinayet mi?
Fatih Aydın'ın babası başına ne geldiğini biliyor mu? Birisi bu cinayetin öğrenilmemesi için koruma mı yaptırdı?
İtikal.
Bunu bir kere daha söylemiştin. İtikal ne demek? Ben pozitif bir amaç duygusuna sahibim. 21 gün seanslarında seansa başlamadan önce sadece bu cinayeti çözmek istedim. Açık bir şekilde iletişim kurmaya çalıştım. 7 ila 10 Hz arasında değişen izokronik tonları dinledim. Burada yaratmak istediğim tek şey pozitif ve açık bir iletişim. Bana yardımcı olabilir misiniz? Benim çabaladığım tek şey masum birinin öldürülmesi ve onun yaşadığı travmayla bu dünyadan göç etmesi. Öğrenmeye çalıştığım şey onu kimin öldürdüğü.
Onun ruhunu
Olabiliyorsa evet.
Amacım oyun oynamak değil, sadece ölmüş birine yardımcı olmak. İsmi Fatih Aydın. Fatih Aydın'ı öldüren kendi kan bağından birileri mi? Doğru.
İnsan.
Yaz günü siyah mont giyen kişi kim?
Yahudi.
Kursları
Malem.
Fatih Aydın canı için mücadele etti mi?
ile meşgul.
Onu kaç kişi öldürdü?
Yüksek.
Annesi Rabia Aydın bu cinayete şahit oldu mu?
Getire.
Bu olayda adı geçen isimleri sayabilir misin?
Ayrı.
Fatih Aydın'ın kayıp cüzdanı nerede? Kayıp eşyaları onunla birlikte mi gömüldü? Fatih Aydın'ın kayıp bedeni nerede? Fatih Aydın hangi tarihte öldürüldü?
Kalıbına.
Pilotun. Şükrüne.
Fatih Aydın hangi tarihte öldürüldü? İletişim koptu. Yarın son gün, son seansta görüşmek üzere. Hoşçakalın.